Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle yeni bir mod tanıtıyoruz. Modumuzun adı Crafting Pillars modu. Hemen başlayalım. Bu Showcase Pillar. Nasıl yapıldığını söyleyeyim mi? Eşya çerçevesinin yanına bir tane base pillar koyuyorsunuz. Base pillar'ın yapımını göstereyim. Dur. Base pillar nasıl yapılıyorsa. Taşları böyle yaparak, taş ise böyle yapılıyor. Hemen çekiyorum. Yanlışlıkla düğme tuşuna bastım. Smelter ise ocağın yanına base pillar. Bunları böyle koyuyorsunuz. Onlar pişiyor. Güzel bir animasyonla böyle yukarı geliyor. Bu crafting pillars. Bakın yaptığınız şeyi size gösteriyor. Ben buraya diyor kılıcın itemlarını koyarsam krediye kılıç gelir. Sol tıkla alabilirsiniz. Brewing. Bu da base pillar'ın yanına crafting table. Bu dur, bunu göstermem lazım. Brewing R simya standının yanına base pillar, base pillar deyip böyle yapılıyor. Hemen göstereyim benim. Abi bunu çözemedim. Bunu da çözemedim. Bu çöp açık. Böyle fırlatıyorsun, yok oluyor. Sonsuza kadar. Nasıl yapılıyor? 9 tane taşı koyuyorsunuz. Şuradan göster. Gelelim. Biraz size 9 tane taşı şu yanlara koyuyorsunuz. Ortaya bir tane ender incisi size bunu veriyor. Bu base normal. Bu müzik kutusunun yanına base pillar. Çok güzel bir müzik var bunun. Uranüs Bright diye. Su kovası alalım, bunu göstereyim. Su. Suya da lav koyuyorsunuz. Onu dondurarak bir şeye dönüştürüyor. Suyu buza, lavı ise neydi? Obsidyene dönüştürüyor arkadaşlar. Bu ise tank pillar. Bu nasıl yapılır onu göstereyim. R S A R Karları böyle, ince cam böyle, bir daha böyle kar. Ortaya base pillar, ince cam ise şöyle yapılıyor arkadaşlar. Bu tank pillar içine dolduruyorsunuz önce. Tank pillar. Tank pillar ise yapılmıyor mu? Yapımı yok.
Bunun yapımı yok sanırım, bulamazsın. Pot pillar ise pot göstereyim. <clears throat> Puzzle yani 4 toprak oluyor. Saksı, base pillar, saksı böyle yapılıyor. Tuğla. Tuğla ise kili pişirerek oluyor. Bu modumuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla mod tanıtımı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Ve yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. İyi öğlenler diyeyim. Yok, iyi öğlenler demeyeyim de iyi günler diyeyim. Bay bay.